Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şehriye çorbası yapacağım. O kadar sıcak, o kadar sıcak ki insanın mutfağa gidip yemek yapası gelmiyor. Özellikle Adana'nın sıcağı o kadar yakıyor ki insanı. Ben de bu pratik şehriye çorbası hem hızlı pişiyor hem de kızım için de doyurucu. Hem de mutfakta böyle sıcakta çok fazla vakit geçirmemiş oluyorum. Haftada 2 gün şehriye çorbası yapıyorum bebeğime. Ve sizinle bunu paylaşmak istedim. İsterseniz yapım aşamasına geçelim. Yine benim minik tencerem. Altını yakıyorum ve bir miktar zeytinyağı katıyorum. İçerisine yine aynı şekilde bir miktar şöyle elimle şehriyeyi katıyorum. O kadar lezzetli ve pratik oluyor ki. Biraz özleşsinler. Evet arkadaşlar, şehriyelerimiz bu şekilde pişerken içerisine domates rendesi katıyorum. Bir miktar nane. Nane bizim için olmazsa olmazı. Damak zevkimize o kadar düşkünüz ki <laughs> arkadaşlar. Ben bebeğimin çorbalarında knorr kullanmıyorum. Kendi yaptığım, gördüğünüz gibi zaten kullanmışım. Tavuk suyunu, et suyunu, ilik suyunu bu şekilde saklıyorum dolapta ve bu şekilde makasla kesiyorum ve çıkarıyorum. Şu an tek elimle kamerayı çektiğim için pek mümkün olmuyor. Bakın çıktı. Bunu da çorbalarıma alıyorum bu şekilde.
Bir çay bardağı su dökeceğim. Ve iyice pişmesini sağlamam lazım. Evet, gördüğünüz gibi kaynıyor. Çok güzel. O kadar pratik ki. Çok hızlı bir şekilde oluyor. 5 dakika daha kaynattıktan sonra dinlenmeyi bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız yoğunlaştı. Artık altını kapatabiliriz ve dinlenmeyi bırakalım. Çorbamız hazır. Arkadaşlar çok güzel oldu. Çok yoğun ve o kadar lezzetli oldu. Tüm bebişlerimize afiyet olsun.